Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tığ çalışması yapacağız angora ipimle. Ben angora ipimle yapacağım ama sizler dilediğiniz iple de yapabilirsiniz örgünüzü arkadaşlar. Örgümüz yelek işlerinde, etol şallarda, bebek battaniyelerinde, bebek kıyafetlerinde çok güzel yakışacağını düşündüğüm bir model olacak gene. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Örgümüzde hem trabzan hem de fıstık tekniğini kullanacağız arkadaşlar. Yapımı da çok kolay. Birlikte yapalım şöyle, inşallah hoşunuza gidecektir diyorum. Haydi bismillah diyerek modelime başlayacağım. Arkadaşlar ilk etapta zincirimizi çekeceğiz. Direkt zincirin üzerine kuracağız modelimizi. Üzerine herhangi bir trabzandan lastik falan yapmayacağız bu modelimizde. Ama sizler isterseniz yapabilirsiniz. Yalnız yapılmadan da kurulacak bir model olacak şimdi. Ben şöyle yeterince bir zincir çekeceğim ve hemen üzerine modelimi kuracağım. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Çeyizlik yeleklerde, etol şallarda çok güzel duracak bir model arkadaşlar modelimiz. İki sıradan oluşuyor zaten. Üçüncü sırada tekrar modelimizi yeniden kuracağız. Bu kadar zincir benim için yeterli arkadaşlar. Zincirimizi çektik ve dönelim hemen şimdi buradan. Tığımız boş. Üzerinde herhangi ipimizi atmıyoruz. Hemen bir zincir atlayıp yanındakine şöyle sık iğneyle buraya bir köşe yapacağım arkadaşlar. Bakın tığımın üzeri boş, ip dolamadım. Yanındaki değil, hemen bir onun diğer yanındaki zincirin içine şu şekilde batarak sık iğneden şöyle bir köşe oluşturdum. Minnacık. Tığımı doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirin gözüne batarak burada üçlü trabzan yapıyorum. Bu aynı gözün içine dokuz tane üçlü trabzanla dolduracağız arkadaşlar. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bir daha saymak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane üçlü trabzanımızı yaptıktan sonra tığımız boş. Üzerine herhangi bir şey yapmıyoruz. Zincir de çekmiyoruz bu arada. bir, iki, üç, dördüncü zincirin gözüne sık iğne ile bunu buraya bağlıyoruz.
Aynen şu şekilde. Tığımızı doluyoruz burada arkadaşlar. bir, iki, üç göz atlayıp dördüncü göze tekrar gene aynı dokuz tane üçlü trabzan yapacağız. Modelimizin ilk sırası bu şekilde dokuz tane trabzanlar yaparak gruplar halinde bu şekilde sıranın başından sonuna kadar götürerek devam edeceğiz. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz trabzanımızı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dördüncü zincir gözüne sık iğne ile burayı bağlıyoruz. Angora ip olduğu için tüyleri takılıyor. Bu şekilde arkadaşlar sıramı sonuna kadar dokuz trabzan arada sık iğne ile burayı bağlayarak ben götüreceğim. Evet arkadaşlar, ilk sıramı bu şekilde yaptım. Bakın şöyle yakından da göstermek istiyorum. Zincirimizi çektik, döndükten sonra buraya küçücük bir sık iğne ile bir köşe oluşturduk ve dokuz tane üçlü trabzanla aynı zincir gözünün içine doldurarak bu şekilde bir alt sırasını oluşturduk. dokuz trabzanı yaptık, sık iğne ile buraya bağladık. dokuz trabzan sık iğne derken buramız, bu sırayı böyle baştan sona kadar yaptım. Şimdi geldim örgümüzün son köşesini de aynen trabzanlarımı yaptıktan sonra bir, iki, üçüncü zincir gözünün içine şöyle sık iğne ile bunu da buraya bu şekilde bağlıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekerek dönüyorum arkadaşlar. Hatta beş veya altı da çekelim ki gergin olmasın. altı zincirimi çektim. Doladım tığımı. Şimdi buradan bu dibindekini atlıyoruz arkadaşlar. Yanındakini de atlıyoruz. Şuradaki üçüncü trabzanın, daha doğrusu üçüncü trabzan değil de dokuz tane trabzanımız var ya burada arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. İlkini atlıyoruz. İkinci trabzanın tepesine şu şekilde girip ilmeğimizi uzatıyoruz. Doluyoruz tığımızı, aynı yere bir ilmek daha böyle uzatıyoruz. Tığımızı doluyoruz. Bunlar böyle beklerken yandaki trabzanın gözünden şu şekilde bir ilmek doluyoruz. Aynı yerden bir ilmek daha. Doluyoruz tığımızı. Üçüncü trabzanın gözüne batarak bir, iki ilmek de böyle aldık. Burada toplam aynı gözün içinden ikişer tane ilmek alarak altı tane ilmeğimizi elde etmiş olduk. Bu ilmeklerimizi şu şekilde bir, iki seferde boşaltıyoruz. Burada bir fıstık oluşturduk. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Hemen önümüzdeki şu trabzanın tepesine şu şekilde sık iğnemizi, şey zincirimizi sık iğne ile sabitliyoruz.
Ve bir, iki, üç zincir çekiyoruz tekrar. Tığımızı doluyoruz. Kaldığımız yerden hemen önümüzdeki trabzanın tepesinden tekrar ilmekler çıkaracağız. bir doluyoruz. İkinci ilmeğimizi doluyoruz. Yandakinden bir, ikinci ilmeğimizi doluyoruz. Bir yanındakinden tekrar bir, iki ilmek de oradan çıkarttık. altı tane ilmeğimizi tığımızda topladık. Bunları şu şekilde bir, iki seferde boşaltıyoruz. Ve şöyle sıkılaştırıyoruz. Bakın şöyle iki tane tepecik gibi fıstıklarımız oluştu. Bu trabzanlarımızı burada bitirdikten sonra tığımızı doluyoruz. Geliyoruz yandaki trabzan, te, trabzanların tepesine aynı işlemi yapacağız. Ne yapıyoruz? İlk trabzanımız değil, ikinci trabzanımızın tepesine batarak bir, iki ilmek çıkarıyoruz. Doluyoruz. Yandakine geçip bir, iki ilmek de oradan doluyoruz. Bir yanındakine geçip bir, iki ilmek de oradan. üç tane trabzanın tepesinden ikişer tane ilmekler çıkararak altı ilmeğe tamamlıyoruz. Bunları da bir, iki seferde boşaltıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Hemen önümüzdeki trabzanın tepesine şöyle sık iğneyle bunu buraya bağlıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tığımızı doluyoruz. Önümüzdeki trabzanların tepesinden bir, iki ilmek doluyorum. Yanındakinden bir, iki ilmek doluyorum. Bir yanındakinden bir, iki ilmek ve bunları bir, iki seferde kapatıyorum. Ve şöyle araya bir zincirle sıkıştırıyorum. Yapacağımız işlem bu. Arkadaki e, modelimizin arka kısmı burası. Bu şekilde fıstıklarla tepecikler yaparak devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örgümüzün bu sırasında bu şekilde tamamladım. Bakın şöyle tepelerine fıstıklar yaparak trabzanlarımı sıramın sonuna geldim. Son e, fıstığımı da yaptım buraya. Burada hemen köşemizi oluşturmak için arkadaşlar tığımızı doluyoruz. Şurada zincirle, hani ilk zincirimizi yaptıktan sonra minnacık bir e, sık iğneyle dönüş yapmıştık. Oranın içine şu şekilde batıp şöyle birazcık da uzatarak üçlü trabzanımızda şöyle bir köşe hazırlayıp buradan dönüyoruz. Bir, iki zincir çektim, döndüm. Ve hemen döndüğüm şu trabzanın tepesine şu şekilde tekrar küçücük bir köşe hazırlıyorum. Örgümüzün önden görünüşü modelimizin bu şekilde arkadaşlar. Tabii ilk sırası olduğu için çok belli etmiyor. Birkaç sıra daha yaptıktan sonra daha güzel çıkacak ortaya. Şimdi tekrar modelimizin kurulumu bitti aslında. Tekrar şimdi buradan ilk sıradaki gibi modelimizi kurmaya devam edeceğiz. Ne yapmıştık?
Tığımızı köşeden döndük. Bir defa doluyoruz arkadaşlar. Hiç zincir çekmeden. Bakın şöyle yakından gösteriyorum. Şurası değil. Şu tığla gösterdiğim yer değil. Şu, onun bir altındaki şuraya girip buraya üçlü trabzanlardan dokuz tane yapıyoruz. Şu alttaki yaptığımız işlem gibi. Bir oldu. Doluyorum tığımı aynı yere. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane trabzanımı yaptım. Bakın şu kısmı. Arada hiç zincirimiz yok. Tığımızı da dolamıyoruz. Direkt pardon zincirimiz yok. Şu iki tane fıstığın arasına şöyle sık iğneyle bunu buraya bağlıyorum. Tığımı doluyorum hiç zincir falan çekmeden direkt hemen şöyle göstereyim. Şuradaki alttaki trabzanların en tepesine ama şuraya değil şu alt kısmına tekrar dokuz tane trabzan yaparak devam edeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Trabzanlarımızı üçlü yapalım arkadaşlar. sekiz, dokuz. dokuz trabzanımı yaptıktan sonra şuradaki boşluğa şöyle sık iğne ile bağlıyorum trabzanlarımı. Bu sırada da bunu yaparak devam edeceğim arkadaşlar. Yani modelimi aynen ilk sıradaki gibi yeni baştan kuruyorum. Bunun üzerine de şu arkadan gelirken tekrar fıstıklarımı yapacağım. Şöyle sıramın sonuna kadar gidip birkaç sıra yapıp döneceğim. Evet arkadaşlar, modelimden dört sıra yaptım. Nasıl durduğunu şöyle sizlere göstermek için yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Burası da arkası. Altına şöyle fon olsun diye gene koyayım aletimi. Fıstıklı ve trabzanlardan oluşan bir model arkadaşlar. Bir sırasında trabzanları yapıyoruz. Bir sırasında da üzerine fıstıkları götürüyoruz. İki sıradan yapılıyor. Çeyizlik yeleklerde, etol şallarda güzel duracağını düşündüm. Sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere inşallah dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.